Evet, <clears throat> burada x uzunluğunu bulmak için trigonometriden faydalanacağız. Bakın A, B, C, alfa dersem A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfadır. O zaman bizim sorumuzda x kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs 60. Yani 36 artı 64 eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs 60 değeri 1 bölü 2. 64, 36, 100 eksi 48. Yani 52, x kare eşittir 52, x eşittir kök 52, yani 2 kök 13 sonucuna ulaşırım.